Ay yaşa.
Ay yaşa be. Tabii ya. Tabii ya. Selamünaleyküm. Hayırlı sabahlar, hayırlı günler.
Aleykümselam.
Günün aydın, mutluluğun daim, huzurun bol olsun.
Allah razı olsun.
Kralım, yüzün gülüyor.
Ya.
Yüzün yüzün gülüyor yine.
Vallahi
He dur Mia, dur dur. Allah aşkına dur.
yok.
Daha, daha yeni geldim eve, dur. Dur ne olursun dur. Dur dur ne olursun dur. Dur sabrımı zorlama. Ah, Kur'anlar okulmuş herhalde bu bugün. Hani nerede kıymetli?
Ben görmedim.
Murat'ı.
Ya.
Ya bırak bu işleri ya. Konuşurken bile baksana. Ağzınız kulaklarınıza varıyor.
Yok işte.
Nerede kıymetliniz? Allah aşkına. Sarıldın, öptün, kokladın mı bebeğini? Hoş geldin yavrum dedin mi? Dedin. Demişsinizdir. Ne yapmış anlattı mı köylerde?
Vallahi işte yapmış bir şeyler.
Ha.
Daha diyor çok noksanma diyor.
E halledememiş mi?
Ee,
Halledememiş mi?
gidememiş.
Eyvah eyvah eyvah. Eyvah eyvah eyvah. Ben de dedim herhalde bu halleder diye düşürdüm de. Neyse hayırlısı olsun. Yaparız. Zamanla hepsi olur. Ben de şimdi eğitimden geliyorum. Tekneden hasta düştü. Nasıl çıkartacaksın diyor. Denize düştü. Nasıl çıkartıp da hayatını kurtaracaksın? Onun eğitimini aldık.
Allah Allah.
Ya.
Sonra
Sonra öğrendik işte. Yüzerek çıkartacakmışız.
yüzerek
Evet. Yüzmeden çıkartılmaz.
çıkartılmaz.
Vallahi billahi. Bu hanım ne diyor? Buralara ne yazmışlar? Boncuk teyze. Silivri'nin Gazitepe köyünden sevgiler. Bunlar nereden çıkmış kız? He? Neyse kralım. Bugün çok güzel bir gün olsun hepiniz için inşallah. Saat iki buçukta randevumuzu oluşturdular. Saat iki buçukta dişçiye gideceğiz. Tamam mı? Anneciğim konuşuyordun ya şimdi. Niye konuşmuyorsun he? Ne oldu? Ne oluverdi sana? He, bırım bırım bağırıyordun Murat aradığında. Arkadan ses geliyordu. Ya kulağımla duydum. Şu sağır kulağımla duydum. Abi. Allah sana sabır vermiş, sabır.
Amin.
Sabır vermiş. Cennetin kapıları açılmış. Cennetin kapıları açılmış. Babam bugün de var ya of. Yine yine kırım. Ya Miyacığım ne olursun dur kızım. Ne olursun babam, ne olursun. Canın iyiyim. Evet Boncukcuğum, ne yaptınız hanımefendi? Geç e, oğlunuzu gönderdiniz.
Ne yapayım, bir şey yapmadım.
Karısına, çoluğuna, çocuğuna kavuştu.
İşte hadi kahvaltı sen de yap.
Ne kahvaltısı yaptın?
Çay şey. Biber kızarttım, ne yapayım başka?
Anneciğim, Murat'a ne yaptıysan bana da aynısı.
Aynısı, aynısı da.
Bak köfte yaptı diyor Murat.
Vallahi yapmadım köfte müfte.
Bak köfte yapmışsın Murat'a. Ablam. Ablam ben senin karnından çıktım. Bak beni doğuran sensin.
Yahu
Yapma. Bak şunun güzeline bak. Ya şimdi ağzına tüküreceğim senin. Evet arkadaşlar, tekrardan selamünaleyküm, hayırlı cumalar, cumanız mübarek olsun. Bugün günde Allah'ım aklınız, fikriniz, zikriniz neyse yardım etsin. Güneşin alnında çalışanlara, soğuklarda çalışanlara Allah yardım etsin. Gittim bağışıma sırf resmi bir yere gidiyorum diye hemen bak, hemen göstereyim size. Siz şimdi buna da inanmazsınız. Siz zaten buna da inanmazsınız. Bak. Bak nasıl kıyafetlerin. Bak Deniz abi bu, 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 bu devletin şeyi.
Gemisi.
Gemisi. Bak bu devletin gemisi abi. Gördün mü? Bu, bu sahil güvenlik.
görmüyorum.
Evet Boncukcuğum, şimdi ee, bugün kıymetli bir atarlı bir giderli konuştu bana da yok işte dedi onları alıp gelseydin falan filan. Ya biz işte çalış.
Çocuk diyor, illa biz de gelelim.
He Berkay.
Babamı gösteriyor.
Ne tükürdümün çocuğu.
Gösterdim. Sen daha köyde misin, şeyde misin, ben anlayamadım diyor.
Bak.
Şu amcamı gönder beni alsın diyor.
Bak.
Ağlamaya başladı. Anası da getir, ben otobüse binemem falan dedi.
Ha.
Seni arayacaktı, aramadı mı?
Kim?
Berkay.
Yok aramadı.
Ben onu arayın diyordu.
Bak. Ulan şerefsiz ya. Ee, neyse. Hayırlısı olsun.
Benim işim var dedi mi? Ben benimle konuşmadım diye dedesine de ki seni çok seviyorum dedi.
<laughs>
Beni seviyormuş.
Sen işin var diye.
Ya ben konuşmadım diyor.
Konuşacağım onunla.
Ha.
Sevgilim var benim artık diyor.
Ya Hatice sevgilisiymiş.
Hatice sevgilim benim diyor. Ben onunla evleneceğim, karım olacak o benim diyor.
<laughs>
Ya Hatice benim karım olacak diyor. Bak bak.
Sen de ayıp şey söylemişsin çocuğa.
Sen dedim daha dedim şeyin yok dedim. Bana öyle şeyler söyleme bir daha diyor. Ulan var ya. Ulan var ya bu çocuk çok fena bir çocuk ya. Çok çok fena bir çocuk. Sen de çok fena bir çocuksun. Sen de çok fena bir çocuk.
Esra Hanım bir paket maka, mantar al gel dedi.
Bu şey e, bizim erkeğe ya ilin ilin karısı var ya, vallahi adamı rezil de eder, rezil de eder.
Çok aziyet çektim diyor.
Ne yapmış?
Çok mu eziyet çıkmış?
Çok özsüka diyor. bin dört yüz liralık yine aldım diyor. Koydu, yolladım şuraya diyor. Saray düzen giderken alacağım. Daha tüp müp takılacak diyor.
Büyük tüp.
Ha, o da yok kaç liraymış.
He?
Hı hı.
İyi bakalım. Gel diye boş ver. Hallolur. Hepsi hallolur. Hayırlısı hallolur. Zaman hızlı geçiyor. Kimin ne zaman nerede ne olacağı belli değil. Eşyalar gitti. Ha, bir tek bir ne kaldı? Çamaşır makinemiz kaldı değil mi? Çamaşır makinesi de gidince devam.
Daha iki tane çekyat lazım.
Nereye? E şeyde bir tane çekyat var diyor.
İşte onu getirttir dedim bakın. Bir de oradan alalım diyor.
Köpek misin ısırıyorsun sen? He? Köpek misin ısırıyorsun sen? Lan babanın babanın bu şeyi ısırılır mı lan? He? Babanınki ısırılır mı lan? Baba lan bu lan. Lan sana mamasını mama alan. Lan bak. Lan sana yaş mama alan. He? Ağzına tükürdüm. Moskov musun sen? Moskov yavru.
Ya şu suyu ne zaman gelecek? Adama söyledim, bu adama işim var diye sonra yapıyor diyor. Bak pahalı geldi su parası pahalı.
Anneciğim suda bir şey yok. Akmıyor artık. Akmıyor. Çeşmeyi açık bırakıyorsunuz. Çekmeyi sonuna kadar sıkmayacaksın.
Ben sıkmıyorum.
Kim sıkıyor?
Ondan değil oğlum o.
Akmıyor. Gel bakalım.
İçeriye
Gel bakalım. Gel. Gel bakalım.
tuvaletin borusuna gidiyor senin o.
Tamam gel bakalım.
Bakıyorum ben. Onu sıkıyor bakıyorum ben ona.
Gel, gel bakalım şimdi. Akmıyor. Su akmıyor artık. Yaptım ben onu. Tamam değişecek. Ama siz gevşek bırakın, şarıl şarıl su akıyor. Babacığım o tahratmış sunu sonuna kadar sıkma. Tamam mı? Sonuna kadar sıktığın zaman akıtıyor.
Tamam.
Tamam bu da diyecek ben yapmıyorum, o da diyecek ben yapmıyorum. Kim yapıyor bunu? Bunun suçlusu kim?
Biz.
Tamam. Evet arkadaşlar tekrardan selam olsun. Hayırlı günleriniz olsun inşallah. Biz eğitimimizden geldik. Eğitimimizi güzel bir şekilde yaptık. Allah'ım nice nice eğitimlere vatanımıza, millete hayırlı bir iş yaptığımı düşünüyorum.
Ay yaşa.
Ee, Allah'ım bizleri korusun. Dün akşam dediğimiz gibi bir e, ayak koptu. Bir adam, bir kadınımız, teyzemiz vefat etti. Allah'ım onların ailelerine sabırlıklar versin. Dediğimiz gibi biz her zaman hmm, varız. Biz her zaman buralardayız. Allah'a şükürler olsun. Evet kralım, e, sizi de seviyorum beyefendi. Siz de iyi ki varsınız. E, şimdi ben bir lavaboya gireyim, bir üstümü değiştireyim.
Hadi çayın altı yanıyor.
Sonra bir geleyim. Kahvaltı yapalım beraber. Senden benden bir isteğim var mı?
İnşallah.
Kurbana az kaldı.
İnşallah.
Bugün ayın kaçı?
İnşallah.
Bugün ayın kaçı?
Kurbana gidelim.
Bak.
Herif yok.
Geldi kurban oldum.
Dişçiye gideceğiz. Dişçiye, dişçiye. Bugün ayın kaçı? Yine dişçiye gidiyoruz. Randevu aldık dişçiye.
Ha, tamam.
Bugün ayın kaçı?
yirmi yedi.
yirmi yedisi. Tamam, bugün ayın yirmi yedisi. Ne kaldı? dört gün.
Altısında.
Tamam. Altısında. Evet Boncukcuğum, seninle alakalı düşüncelerim, ben seni seviyorum biliyorsun. Çünkü annem olduğu için mecburum seni sevmeye. Mecbur olmasam biliyorsun sevmem. Ama mecburum seni seviyorum. Gerçekten düzgün bir kadınsın. Gerçekten iyi bir insansın ama bazen bazen insanda kadı kızında bile kusur oluyor.
Herkesin huyu var. Huysuz kimse yoktur.
Kusur oluyor maşallah.
Ya.
Maşallah.
Nankör insanlardan, iki yüzlü insanlardan Allah korusun.
Lamkör. Şu Gürkan Bey'e söyleyeyim de şurada ses, dilin altında bir bu sesi çıkartan bir şey var. Oraya
Yalnız attı çürüdü ağzım, o zaman hepsi sizin olsun. Atayım ben, koparayım da hepsini.
yok yok o, iki, o, o teldeki iki taneye dokununca ses az geliyormuş.
Hı.
Onu bir ayar yaptırayım Gürkan Bey'e bugün. Gürkancığım diyeyim, ağabeyim, hocam diyeyim. Şu anamın iki de dişinde. Bak, bak biz gittik devlette yaptırdık bak. Heh, bak.
Ben, ben yıllardır devletten kullanıyorum.
He, gel, ah, ah, ah. Yıllardır mı?
Yıllardır.
He.
otuz sekiz yaşımdan beri, otuz sekiz yaşımdan beri.
Yıllardır mı? Otuz, anneciğim, bak otuz sekiz yaşı deme. Deme.
Ben otuz sekiz yaşımda da işte ağzıma şey taktım. Neydi onun adı? Adını da söyleyemem bu baykuşun. Onu taktım biliyor musun ben?
Tamam aşkım. Neyse. Ee,
Daha bu sene dur bakalım, bu sene daha.
bu sene Allah'ın izniyle etler yiyeceksin.
altmış beş yaşında bu sene daha.
Kapı mı açılıyor? Etler yiyeceksin, börekler yiyeceksin, çörekler. Anneciğim, sen devletin yaşına göre, devlette kimlikteki yaşına göre, ben sana hemen yaşını hesaplayayım. Sen şu anda her yerde söylüyorsun da, bak iki bin yirmi beş yılındayız. Eksi bin dokuz yüz elli altı. Tam altmış dokuz yaşındasın devletin yaşına göre. Sen altmış beş yaşındayım deme. Bak devlet gider senden e, bunun hesabını sorar. Sen nasıl devletimi kandırdın der.
yetmiş yaşındayım, seksen yaşında.
Bak at, abicim altmış dokuz yaşında değil mi?
Allah'a hamdolsun, Allah'ın videoyu yaşa.
He, iki bin yirmi beş bin dokuz yüz elli altı deyince altmış dokuz olmuyor mu?
Kaç ocağa yemek koyacaksın, çene yapma ya.
Sen bugün itibariyle devletin yaşıyla altmış dokuz yaşındasın. altmış dokuz yaşından eksik söyleme. Vallahi yanarsın. Trap geliyor mu zaten? Trap bunların hepsinin hesabını soracak. Neyse. Mügeciğim seni de seviyorum. Kendine iyi bak.
Hadi hadi çene.
Ben bir lavaboya gidip geleyim.
Görüşürüz, işte bak görüşürüz.
Ha, maşallah. Maşallah maşallah.
Gözümdeki bunun için.
Zayıfladığım için don düşüyor.